Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde aşı makasının ağız bıçağını değiştireceğiz. Efendim buyurun. Bıçağın ağzındaki sıkıntıyı göstereyim size. Bakın şu bıçağı şu. Şu kısımdaki şu sac var ya, bakın şöyle çalışıyor. Şöyle, daha doğrusu sıkıntısını da göstereyim size. Önce ağzını göstereyim. Ağzındaki eğikliği. Evet, şu kısmında, tam da şu kısmında ağzında e, bükülme var arkadaşlar. Şöyle daha iyi gözükür. Bakın şu, tam da şuradaki bozukluğa dikkat edin. Şu, şu kısmında e, sacda içe doğru deform oluşmuş. Şu taraftan göstereyim. Daha net gözükür mü? Evet. Tam net gösteremedim de çıkarınca gösteririm. Doğrusu ağzın, ağız keskinliği bu şekilde arkadaşlar. Böyle jilet gibi olması lazım. Şimdi e, sorun ne? Sorun. Şimdi bakın şuradaki izi gördünüz mü? Yani şu iz gibi e, dalı keserken, dalı keserken bakın tam da şu vaziyette şöyle koyuyorum. Dalı kesmeye çalışıyorum ama ağzı bozuk olduğu için bırakmıyor. Bakın normalde şöyle bir çizgi şeklinde kesmesi lazım ama kesemiyor. Dolayısıyla e, bunu internetten aldık. E, on bir lira tanesi arkadaşlar. beş tane sipariş ettik. Kargo ile birlikte yüz liraya getirttik. P T T kargodan kargo ile geldi. Şimdi bıçağı sökebilmek için öncelikle şu metrik altıyı bir söküyoruz. Ee, şu gövdeye vidalı. Arka tarafındaki somun ise bu cıvatanın gevşememesi için yapılmış bir somun. Onu söktük. Lastikli bir somun zaten. Yine o da gevşemesin diye. Onu da lastikli bir somun kullanmışlar. Markası Alpha Green diye bir marka. İnternette de birkaç gördüm. Alpha Green diye bir marka. Şimdi onu söktük. Onu sökünce şöyle yukarıya bu zaten rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar. Sonrasında ağzındaki kötülüğü göstereyim size. Şöyle yapayım. Ağzında bozuk olan kısmı gördünüz mü? Tam da şuraya odaklanın. Şu kısım. Tam şu kısım arkadaşlar. Bakın bozulmuş. Gördünüz mü? Evet, dolayısıyla da düzgün kesmiyor. Peki bunun şeyi nasıl? Olması gerekeni nasıl? Olması gerekeni bu. Gördünüz mü? Jilet gibi olması lazım. Evet. Yani şu kısmında içe doğru böyle bir bukulma olmuş. Bunun e, dört tane vidası var. Bir yıldız tornavidayla dört vidayı da güzelce şöyle alıverelim.
E, bu üründe, şu üründe, orijinalinde bıçak tek yönlü ama bizim aldığımız üründe bıçak çift yönlü. Yani ağız kısmının bir tarafı bozulduğu zaman diğer tarafını da çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yapıda yapmışlar. Tam da kastettiğim olay e, şu kısım. Tamam, bakın burada şimdi bunda her iki tarafı da keskinlik vermişler. Bunda. Bu tarafta keskinlik var ama şunda hani ters çevireyim bu tarafını takayım dediğinizde bu tarafı keskinlik vermemişler. E, bu firma onu çözmüş. E, şöyle yapıyoruz. Deli deliğine getiriyoruz. Zaten deli deliğine denk geldiğinde e, alttaki saca çok rahatlıkla vidalanacaktır. Şimdi metrik kısa kısa yıldız tornavidalı yıldızlı e, metrik cıvataları var. O cıvatalar e, şu saca vidalanıyor arkadaşlar. Şu kalın malzemeye vidalanıyor. Dolayısıyla bir tanesini tutturduktan sonra diğerleri de e, yerine rahatlıkla oturacaktır. Oturmuyorsa da sacı biraz hareket ettirdiğinizde e, deliği denk gelecektir. Denk gelmeyen yerlerinde de sacı şu hareketlerle, yani çünkü saç sonuçta böyle içe doğru e, gidip gelebilen bir malzeme, e, denk getirmeye çalışıp vidanın tutmasını sağlattıracağız. Bu da tuttu. Diğerini de halledelim. Küçük detaylar ama işte bu detayları bilmezseniz sizi üzecektir. Evet. Düzgünce dördünü birden. Önce ilk başta tutturuyoruz. Tam aş, tam sıkmıyoruz. Genellikle e, önce tutturulur, sonra hepsi karşılıklı sıkılır. Mantık genelde birçok e, söktakta böyledir. Evet, eskisi bakın böyleydi. Yenisi jilet gibi oldu. Zaten arasında birazdan kesince de farkı göreceksiniz. Şimdi bunun cıvatası, şuna bakın. Bunun burada dişi var. Ona denk gelecek şekilde diş ona vidalayacağız. Yani boşluğa atmayacağız. Şöyle boşluğa atmayacağız. Buraya vidalayacağız. Evet. Denk getirelim. Metrik bir e, yapıdadır. Eğri diş tutarsa e, Sıkışacaktır. Vida gitmeyecektir. Dolayısıyla eğri diş tutturmamaya, tornavidayla çok rahat çevirdiğinizde hareket ettiğine emin olmanız lazım. Şimdi şunu çok sıkarsanız, bakın çok sıktım çalışmıyor. Bunu öyle bir gevşeklikte bırakacağız ki ne çok sıkacak ne de gevşek olacak. Öncelikle şu arka tarafındaki kontra e, somunlu, lastikli somunlu şöyle on açık ağızla bir tutturalım. Evet, gevşek olduğu için arka tarafından dönecektir. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Birazcık sıktım. Sonra arka tarafını tutmadan şöyle çevirdik. Hafif gevşek bıraktım. Sonra sertliğini ayarlamak için gevşetiyorum. Hala sert. Evet, böyle iyi. Şimdi arka tarafı tutup şunu, şunu sabit tutup tornavidayı arka tarafından güzelce sabitlemesini, şunu çevireceğiz. Bunu sabit tutacağız. Tornavidayı sabit tutup on bir onluk anahtarı sıkıştıracağız arkadaşlar. Evet. Malzememiz tamam. Şimdi bir test edelim. Az önce bozuk yeri şöyle bir kesmiştim. Onu, ondan bir vazgeçelim. Bir daha yeniden bakın.
Duyusal düzey, çalışan görüntü, algısı. Duyu demek algı demek.
Evet, gördünüz mü? Böyle kesti.
Görüntü.
Sonra bir daha yapalım. Bir daha keselim. Evet. Artık makasımızın bıçağı olması gerektiği gibi kesiyor dostlar. Aletimizi nasıl kullanıyoruz onu da göstereyim. Tam e, çubuğu şöyle ortalıyoruz. Aşı yapacağımız çubuğu. Tam bıçağın şu az önce kestiği yer vardı ya, e, bozuk olan yer. Tam o uç orta kısmını tam dalın ortasına denk getiriyoruz. Yani şöyle, şöyle. Bakın tam da bu şekilde denk getirip basıyoruz şeyi. E, gücü uygulayıp kestiriyoruz. Tam ortasına denk getirdim. Kestirdim. Evet. Şimdi aynı şekilde e, aşı yapacağımız, mesela bu ana gövde olsun. Şu da aşı, bir yerden bir dal bulduk geldik. E, onun şu kısmını, yani şu çatal kısmını değil, şu tornavida gibi olan kısmını şöyle denk getiriyoruz.
Bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gördünüz mü? Bakın neredeyse belli bile değil. Yakından göstereyim. Evet. Bakın ne kadar güzel oturdu, gördünüz mü? Tam ee, kabuk birbirine böyle neredeyse iyice bakmasanız, özellikle şu taraftan falan hiç belli bile değil. Bakın çıkaralım. Takalım. Evet. Sonra güzelce sarıyorsunuz. Ondan sonra kaynayıp Allah'ın izniyle gidiyor arkadaşlar. Evet. Böylelikle de bir sorunumuzu daha giderdik. Dediğim gibi e, biz bunu e, P T T A V M üzerinden bir firmadan aldım ama firmayı çok hatırlamıyorum. İnternette zaten bolca var. E, biz bunları on bir liradan sipariş ettik. E, elimize geldi. Biraz geç oldu ama elimize geldi. Fazlasıyla yedeği var. Diğerine göre mesela bu tarafı bozuldu ya, bıçağı ters çevirip takın, diğer tarafa da bıçak. Yani e, her defasında ağzı köreldiğinde yeni bir bıçak takmanıza gerek yok. Sallıyorum, bunun ömrü e, yüz kesimse yüz kesimde burada var, iki yüz kesim falan yapıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla e, avantajı eskiye göre de bu şekilde. Evet. E, benden bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Murat Anlı otuz üç Instagram, Murat Anlı YouTube kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.